İlk beş yıl çocuğun gelişiminde çok önemli. Bu dönemde özellikle çocuğun televizyonla ilişkisini nasıl ayarladığımız, çocuğun televizyonda ne kadar vakit geçirdiği, ne tür programlar izlediği bizim açımızdan çok önemli. Çünkü televizyonun olumlu ya da olumsuz birçok etkisini biz bu yaş diliminde gözlüyoruz. Diğer yaş dönemlerine göre aslında çocukluk çağında televizyonu izlemek daha önemli ya da izlememek. Yani bu dönemde çocuğun televizyondan aldığı olumlu ve etkisi, olumsuz etkiler çok daha uzun süreli olabiliyor bu dönemde. Genel olarak bizim gözlediğimiz, kliniğimizde, danışanlarımızda gözlediğimiz durum çocukların televizyondan olumlu ve olumsuz olarak etkilendikleri ama daha çok bizim gözlediklerimiz olumsuz yönlerde. Özellikle belirli bir yaşın altında gereğinden fazla televizyon izleyen çocukların dil gelişiminin belirli aksamalara uğradığını, kelime hazinelerinin daha düşük olduğunu gözlüyoruz. Şu sıralar çok sık karşılaştığımız vaka çeşitlerinden bir tanesi gecikmiş konuşma dediğimiz, özellikle çocuğun beklendiği yaşta değil de daha ileriki yaşlarda gelişmesi, iletişim kurmasının biraz gecikmesi olarak tanımladığımız bir durum var. Bu e, televizyon izleyen çocuklarda, özellikle gereğinden fazla televizyon başında duran çocuklarda çok sık karşılaşılan bir durum. Bir diğer şey ise mesela e, vakitli vakitsiz, e, gereğinden fazla ve çok fazla e, televizyon izleyen çocuklarda uyku problemlerinin ortaya çıkması, izledikleri programlara bağlı olarak ağlama, ani öfkelenme gibi durumlarda ortaya çıkabiliyor. Ve şöyle bir durum var. Çocuk e, televizyonu izlerken gereğinden fazla pasif bir konumda. Ve bu onun e, hayal kurmasını, hayal gücünün gelişmesini, bir şekilde zihinsel gelişimini sekteye de uğratabiliyor. Bu da tercih etmediğimiz bir durum çoğunlukla. Ee, anne babaların, özellikle annelerin sıklıkla yaptığı bir hata var. Çocuğa yemek yedirmek adına televizyonu, çocuğun televizyonun karşısında çocuğa e, yemek yedirmek, bu şekilde onu ikna etmeye çalışmak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki çocuklar uzun zaman sonrasında bu alışkanlık bir şekilde kalıcı hale geliyor ve bu da obeziteyi e, ve televizyon karşısında yemek yemeyi artırdığını e, etkileyen sonuçlar var. Bu tarz çalışmalar var. Daha çok mesela aslında izlenilen programa göre e, şiddet içeriyorsa, e, cinsellik içeriyorsa, dediğimiz gibi bazen e, direkt olarak böyle bir mesaj verilmiyor olabilir. Direkt olarak cinsellikle ilgili bir e, metin ya da görüntü olmayabilir ama bazen dolaylı yoldan buralara referans noktaları olabiliyor. Çocuk zihni bunu algılıyor ve yanlış şekilde kodlayabiliyor. Dolayısıyla çocuklar erken yaşta televizyona çok fazla maruz bırakılmamalı. Zaten bizim ailelere ve ebeveynlere sıklıkla verdiğimiz önerilerden birisi ise iki yaşından önce mümkün mertebe çocuklarına televizyon izlettirmemeleri yönünde oluyor.